Hello guys. Bugün sizlerle birlikte o kutuları devam edeceğiz. Bulmaya devam edeceğiz ve bir yerler keşfedeceğiz. Başlayalım. Haberimi de unut. Aa, birinde daha varmış. Tabii nadiren alıyorlar böyle parası olanlar. Tamam tamam abarttım. Evet, şimdi şu her yer değişmişti böyle. Benim bazı gittiğim ama hiç bulamadığım yerlerde çıktı. Vay, hadi çıktım. Evet, iniyorum buradan. Burada bak böyle bir şey yoktu mesela burada. Burada vardı bir şey. Önce kombin duruyor. Beğendim bunu. Buraya girdim. Hoverboard'umu alacağım tabii ki de. Girdi. Hayır. Hı. Şimdi bu... Aa. Aya bakın. Ayla güneş birleşik. Şimdi burayı iyice inceleyelim. Burada olabilir. Ben video başlatmadan önce böyle beş tane toplamıştım. Hmm. Hızlandıralım. Hiçbir şey yok. Hmm. Okul yasaklanmış. Aa, dinozor güncellemesi. Bura bizim eski... Aa, bura bizim güncel eski... Böyle ne bileyim iki bin yirmi on ya iki bin ne bileyim yirmilerde falan. Bura eski şehir.
Artık son verdim seni. Ana!
Evet, hiçbir şey yok. Aa, ana hava buradan inmişim.
<laughs>
Aa! Hoverboard'ımdan niye iniyorum? Sinir oldum. Burayı hatırlayanlar var mı? Wow, nereden zıpladım ben? Ben bu şehirde kalacağım. Aa, şunun arkasına bakalım, belki vardır. Ha, burada yok diye umuyorum. Yokmuş. Çıkalım. Dur, ben saklamayı istemiyorum, tutma. Tutamam. Umurumda değil artık dünya. Beni duysan. Şimdi devam ki. Crazy bakmak istiyorum. Ama bakmak istemiyorum. Mesela şurada yoktu. Burada ve şunun yanında yoktu. Ama ben oradan buldum mesela.
Mm-mm-mm. Mm-mm. Aa, okulun içinde vardır belki. Girdik. Hoverboard'umdan çıkıyor, sinir oldum. Hmm. Hemen bakalım şuraya. Buldum ve beğendim. Her aracı, her aracı almak istiyorum. Hangi gün? Oh, termos. Termos alsam mı? Son bir elmasım eksik. Alamıyorum maalesef. Param yok çünkü. O bayağı bir gerideymiş. Ben bunları alamamıştım.
Artık son verdim.
Evet. Buralar böyleydi. Tiki, benekler. Neyse. Geldik araç bölümüne. Şimdi ah, bu kadar mı araç yeri? Aa, neyse illa ki aşağılarda falan bulurum. Şimdi aranızda çok güzel buldum diyenler vardır. Tamam yok, sinir oldum.
Senin iki defa aynı şeyden.
Buna gezineceğim artık ben. Wow. Cadı. Aa, aa! What? Bura okul mu, hastane mi, oyun alanı mı, ne? Cadı alanı mı? Sihir alanı. Aa, tuvalet de varmış. Evet, Allah'ın bir günü. Hı. Şunun içine bak. İşte. Bir şey yok. Kızlara şöyle bakalım. Hiçbir şey yok. <laughs> Çok güzel. Oha. Wow. Wow. Bu değil. Rakun olabilir. Tabii ki de geyik. Kirpi. Pams. Güvercin, evet evet. Hmm. Fil olamaz. İnek hiç olamaz. Festival kelebeği. Şu, şu, şu diyeyim. <gasps> Fil. Aa, doğru fil. Manda olamaz. Yaban domuzu olamaz. Kaniş. Geyik olamaz. Kaniştir. Tabii ki de blob. Tek boynuzlu. Hayır. Hmm, Sultan papağanı. Kolaymış sorular. Aladoğan. Hmm. Hmm, bak şimdi bu zormuş. Monitörü eledim. Aslanı eledim. Ejder dinozor. Ee, fili eledim. Ateş tilkisini eledim. Ee, güvercin hiç olamaz. Ateş tilkisi. Tilki. Boto. Botoks. Kapibara. Bugünden anladım. Güvercin. Tekrar deneyeceğim. Ee, rakun olabilir. Hmm, şimdi. Eşek. Aslan diyebilirim. Paylaşımcı ayıcık. Başka ayıcık yoksa. Botoks. Hayır.
Teyze Kuban.
Hep aynı şey çıkıyor. O yüzden çıkacağım. Ama güzelmiş. Kötü değilmiş. Şimdi günahını yemeyelim ama. Neyse çıkalım biz. Hands up Gabriela. Gabriela. Megan.
Wow. Wow.
Sare bebek.
Evet. Crazy, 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 Crazy Run'a bakalım. Çıp çıp çıp. Aa! Biraz bu ne lan? Bu kim? Tamam, ben bunu tanımıyorum, tanımıyorum. Ya reklam çıkacak yer mi şimdi? Ceylin, Ceylin, Ceylin. Kapıyı kapa. American your as a... Tamam. Başta Avatar'a girelim. Avatar'a girelim. Ayakkabıya girelim. Buradan patenimizi alalım ve girelim. Patenle kazanacağımı düşünüyorum. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Girdik, girdik. Yo babu, au, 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 au. Aa, zorlaşmış.
Anne, gelsene be.
Yine girdim gitti.
Teyzem var ya şurada orası siyah su atıyor.
Ne?
Ne? Ne dedin?
Evet. Teyzem neredeyim de. Para para.
Git göster ne yapılıyorsa yapsın.
Oh my god. Ya giremiyorum. Çıktım. Çık. Kaybedeceğim öyle belli ki çünkü. Kapıyı kapatıp geliyorum. Geldim. Patenli hoverboard. Patenle durayım ben. Ya başka da bir yerde yok kutu. Bu ne bu ne? Ben bunu bu.
Yok.
Ondan sonra bu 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 bu. Bir de ben katıldım. Daha kaç tane var? Ha. Nerede?
Neredeler? Oyun kasıyor. Evet, neredeler? Burada. Sadece ben katıldığım için sadece ben alıyorum. Şu an en kötü günü. Gidelim, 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 gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Şuraya gene bakmak istiyorum ben. Wow, wow, wow. Gidelim işte. Hmm, videomu kapatmayacağım ama kapatmayı burada düşünüyorum. Evet, biz en iyisi yeni şeyler keşfedelim. Bak buraya hiç girmedik. What? Ben niye dans ediyorum? Neyse dans edeyim. Fashion. Fashion Star'a gireceğim. Önce ayakkabımı çıkarmam lazım. <gasps> Ama çıplak mı kalacağım? Ben eski kombinime geri mi dönsem? Acaba diye düşünüyorum. Acaba diye düşünüyorum. Yanındaki şey de çok tatlıymış. Şu şahıs. Hmm, hmm. Fotoğraf güzelmiş. Bir renk bir. Dın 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 dın. Yarınki videomu ben karar verdim şimdilik. Yarınki videomuz sürpriz olsun. Önce ten rengimi bulmam lazım. Ten rengim diyorum. Tamam. Mm-mm. Böyle değil. Böyle de değil. Böyle ay yeni yılı. Ay. Ay ve yeni yıl. Ay ve yeni yıl için bu iyidir bence. Yüz, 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 yüz. Şöyle. İyi iyi. Tamam tamam. Koşup üst seçmem lazım. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Hemen çıkıyorum. Hemen buraya giriyorum.
Hmm. Altıma hiçbir şey yok. Mm-mm. En iyisi ben saç falan seçeyim. Ayakkabı. Saçı buradan seçmek istiyorum. Saçımı şöyle yapmak istiyorum. Şöyle sarı. Ay, şuraya gidiyorum hemen. Burada benim çok sevdiğim bir şey vardı. Şu. Sonra alt ve ayakkabı kaldı. Hemen ayakkabıyı seçmem lazım. Şöyle olsun. İlerle. Alt nerede? Hayır. Böyle çıkamam. İyi oldu bence böyle. Ama bence dedim. İyiyim, ne yapayım? Bence güzel oldum ya. Kötü olmadım. Hmm. Üç veriyorum. Ya da iki iki. Ya da direkt bir ya. Çünkü hiç kışa uygun değil. Değil değil değil. Um, bu direkt bir. Evet, bu da bir. Sıra ben geliyorum. Aynısı da bildim. Uygun ya. Üç verilir bence.
Oh.
Üç verilir bence. Ben sana kalp yolluyorum. Bitmedim ya. Ya iki vereyim. Çünkü kışa elbise olmaz. Topuklu ayakkabı olmaz.
Ay dolmadı.
Bağlı saç olmaz. Değil mi? Kazananlar seçiliyor.
Hmm, ben bakmayacağım, önce siz bakın. Açıklandı mı? Baktın. Kötü. Nasıl? Ben tekrar oynamak istiyorum. Megan.
Ya keşke o şeyleri bir gezip gelseydim ya.
Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Tekrar giriyorum. Ay dur, şeyimde kalmış. Çıkayım. Tın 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 tın. Altı yetiştiremediğim için herhalde kötü geldi. Geldi yer altı. Hmm, bekleyelim. Romi. Romi Kotiko ve Romi Kotiko. Hemen şöyle önce cinsiyet gideceğim. Ya da yok. Alt nerede? Alt ne? Ahenk. Ahenk ne demek? Ahenk ne demek? Ahenk ne demek? Rastgele giyiniyorum. Bilmiyorum çünkü ne demek. Ne demek bilmiyorum. Terimi yapmak istiyorum. Çok kötü görünüyor. Yine oradaki şey alıyorum. La. La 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 la. Altıma maviş bir tane bir şey giymek istiyorum. Yani tek tek. İyi tek istiyorum, iyi tek. Ama koyuş maviş. Ahenk ne demek?
İyi bir şey.
Şimdi güzel bir şey. Tamam, şöyle bir şeyler giyeceğim. Üstüme de şunu giyeceğim.
Sen ayaklarını çek.
Evet. Merhaba Ebru. Merhaba Keltoş. Şimdi üstünü seçsem. Üst bulamıyorum. Gidip altımı değiştireceğim. Süre azalıyor.
Siz çal.
Biliyorum.
Vallahi hiç uğraşamam ya. Daha yüz seçmedim. Onu seçiyorum. Saç. Laha. Saç gene ben bunu seçmek istiyorum. Ben direkt şu kombini yapacağım. Ayakkabı ha. Hayır. Kim geldi? Kim geldi?
Hı?
Kim geldi?
Evet, şöyle.
Hmm. Hiç kimseye vermeyeceğim. Bu sefer kazanacağım diye umuyorum. Doğru söylüyor arkadaş. Ah Hank. Ah Hank. Ah Hank. Affect the Hank. Ah. Şurada ben altımı giymişim. Ama ayakkabıyı giyemedim. Ah Hank. Ah Hank. I'm feeling just fine. Oh Hank. Oh uh, uh. What's the kafa? Katılın, katılın. Hmm, ne yapıyor? Wow, beş mi vermiyorum. Tomato, Romeo, Romeo.
Onu görünce bakalım.
Wow, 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 wow. Kartopu, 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 kartopu. Tamam, tamam. Önce siz bakacaksınız. Gözüm kapalı şu anda. Açıldı mı?
Hayır.
Açtım. Ne alaka? Nasıl birinci oluyor bu? Gül mü? Neyse ben videoyu kapatmak istiyorum. Ben bir yer görmüştüm. Çık artık. Gıç artık. La. Hı, şöyle. Hemen yerimize gidiyoruz. Uç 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 uç. Çıkamıyorum böyle.
<laughs> Tamam. Ya!
Ben gidiyorum, bir şey istiyor musun? Ha?
yirmi beş dakika. Dongun gidelim, gidelim, gidelim. Şimdi. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.